Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait jetler P K K'nın Sinat Haftanin kampını böyle vurdu. Operasyona ait görüntüler yayınlandı. Operasyon öncesinde Irak'ın kuzeyinde insansız hava araçları ve diğer istihbarat kaynaklarından elde edilen bilgiler doğrultusunda terör örgütüne ait birçok unsur tespit edildi. Bölücü terör örgütüne ait ağaçaltı barınma alanında bulunan barınaklar ve yeraltı mühimmat deposu Hava Kuvvetleri'ne ait F on altı ve F dört yirmi yirmi uçaklarıyla etkisiz hale getirildi. Operasyonda dört hedef eş zamanlı olarak vuruldu, İmha edilen mühimmat deposu elli beş dakika süreyle yanmaya ve patlamaya devam etti. Dumanların kat kat göğe yükseldiği bu görüntü mühimmat deposundan. Operasyonla P K K'ya ait çok kritik bir lojistik tesisin daha etkisiz hale getirildiği bildirildi. T S K'nın Sinat Haftanin'e diğer bir taarruzunda da P K K'lıların barındığı mağara ve hemen mağaranın yanındaki lojistik depo yok edildi.